Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da sizinle beraberiz bu hafta. Ancak geçen hafta hac ile ilgili konuşma yapmıştık. Ve doğal olarak bu akşam da kurbanla ilgili konuşma yapacağız. Yani biz Zümer suresinden 2 hafta ayrılmış olacağız. Bu sefer de kurbanla ilgili konuşma yapacağız. Ancak bazı hocalar azıttı. Kurban yoktur diyenler var. Adettir diyenler var. Efendim farz değildir diyenler var. Yani sünnettir diyenler var, vaciptir diyenler var. Yani bir ibadetin ne olduğunu 14 asırdır bu hocalar bir türlü çözemedi. Siz cemaate, halka nasıl bu ibadeti anlatacağız? Kendimiz bilmiyoruz ki. Öyle ya. Kimi yok diyor, kimi sünnet diyor, kimi vacip diyor. Ben farz diyorum mesela. Şimdi bu sorulara ve bu konuşuklara bir cevap vereceğiz. Ben o arkadaşlara size söylüyorum ama size bilgi olarak söylüyorum ama arkadaşlara cevap veriyorum. Bakın, ibadetlerin en eskisi kurbandır. Hazreti Adem'le başlar. Maide suresinde 35. ayet olabilir. Maide suresinde 35. ayet olabilir. Şöyle bir bakayım. Rakamda hata etmeyelim. Evet. Dur bakayım. Maide suresi dedik ya. Evet. Doğru. 27 pardon. 27. ayetmiş. Kusura bakmayın. Şaşırttım. 27. ayette Allahu Teala Adem oğullarının, hani Adem, Hazreti Adem'in çocuklarından bahsederken İz garraba gurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel ahar diyor. Yani kurban adadılar.
Birininki kabul oldu, birininki kabul olmadı. Ondan sonraki işler, şimdi burada onu anlatacak değiliz bu akşam. Ama olay şu, kurban kelimesi kurban olarak işte 27. ayetinde Maide suresini geçer. Ve ne zaman konmuş? Adem Aleyhisselam döneminde konmuş. Onun dininde varmış kurban. Tanrı fikrinin olduğu her yerde kurban vardır. Tanrı fikrinin olduğu her yerde kurban vardır. Şimdi Adem Aleyhisselam'ın çocukları nasıl kurban kesti? Onlar hayvancılığı biliyor muydu? Hayvanı ehlileştirmişler miydi? Onlar inek, koyun filan böyle bir şey biliyorlar mıydı? Böyle bir kültürleri, hayvancılık kültürleri var mıydı? Yoksa başka bir çeşit mi kurban adadılar? Yani diyelim meyvesini, şununu, bununu adamak suretiyle mi yaptılar? Yani bunun tartışılması ve bunun araştırılması gereken bir konu bu. Ama olay şu, kurban yaklaştırmak anlamına gelir. Kişiyi, insanı Allah'a, insanı insana yaklaştıran şeye, ibadete kurban deniyor. Kurbanın manası bu. Şimdi Kur'an'da sadece kurban geçmiyor. Mesela hedi geçiyor. Hedi. Haçta kesilen kurbana hedi denir. Şükür kurbanı olarak geçer. Mesela Hac suresinin 34. ayetinde ise mensek kelimesi geçer. Kurban olarak geçer. Şimdi biz bu ayetten başlayacağız. Şimdi ben bu arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Ama aynı zamanda İbrahim Aleyhisselam'la başlayan kurban adak kurbanıdır. Bizim normal kurbanımız değil. Normal kurbanımız Adem Aleyhisselam'la başlar. Adak kurbanımız İbrahim Aleyhisselam'la başlar. Bunu böyle alacaksınız. Böyle dinde, dinin ilkelerine, prensiplerine bu şekilde yerleştireceksiniz bu konuyu. Efendim, dolayısıyla şimdi olay şu. Kurban nedir? Farz mıdır? Kurban var da, kurban yok diyemezsiniz de. Var da farz mıdır, sünnet midir, vacip midir, nedir?
Şimdi değerli kardeşlerim, size bilgi olarak söylüyorum ama hocalara buradan her zaman efendim televizyonlarda bunu anlatmışımdır ama insanlar, arkadaşlar bir türlü bilgilerini ilmihal bilgilerinden kopamıyorlar. Şimdi ben bir soru soruyorum. Siz bunu anlarsınız. Kurbanı kim koydu ki ona vacip, farz, sünnet diyor? Kim koydu kurbanı? Allah. İşte bak ne diyor burada şimdi. Ve likülli ümmetin cealna menseke. Ve likülli ümmetin, her ümmete cealna farz kıldım. Şera'na der. Koydum diyemiyor. Menseken kurbanı. Kurbanı her ümmete farz kıldım. Kıldım diyen kim? Allah. Demek bunu peygamber koymadı ki sünnet olsun. Şimdi bu ayet Kur'an-ı Kerim'de varken İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam Malik der mi ki kurban vaciptir, sünnettir? He? O zaman o imam olamaz. O imam değildir. Eğer bu ayeti bilmiyorsa kurban konusunda fetva verecek İmam-ı Azam gibi adam, İmam-ı Şafii gibi adam, yani ilim adamı diyoruz, kastediyoruz. Efendim İmam Malik gibi adam. Bu ayeti bilmiyor. Ya insan utanır ya. Utanır, utanır. Adamlara niye iftira ediyorsunuz? Yok fıkıhta böyle yazmış. Yok efendim ilmi halde böyle yazmış. Ya iftira etmişler adamlara ya. Allahu Teala burada fiili kendisi söylüyor. Cealna, ben farz kıldım. Faradna demektir. Şimdi değerli kardeşlerim, hoca kardeşlerim, yani hocalara söylüyorum, size değil, kusura bakmayın. Cealna kelimesinin Arapça manasını ver. Yani cealna Arapça, Arapça manasını ver. Ne diyeceksin? Ne?
Feradna diyeceksin de. Var mı? Farz kıldım. Allah diyor ki veli külli ümmetin cealna, her ümmete nasıl sünnet, efendim bizim İslam'da sünnet olur da her ümmete nasıl farz olur? Bana bunu söyleyebilir misiniz? Her ümmeti ilgilendiren bir ibadet nasıl sünnet olur? Onlara ne olur onlara? Bizden evvelki ümmetlere ne olur? Ne? Yani Peygamberimiz burada koyuyor kurban ibadetini, sünneti. Ta eski Ad, Semud kavmine filan oralara da kurbanı sünnet mi yaptı? Ya biraz düşünün ya. Ya bu ayete biraz düşünün, analizini yapın. Ayetin analizini yapın. Değerli kardeşlerim, canım gözüm benim. Yapmayın bunu ya. Bu Kur'an-ı Kerim'le oynamayın ya. Allah diyor ki ben her ümmete cealna farz kıldım menseken kurbanı. Nasıl oluyor da Peygamberimiz sünnet kılıyor da ondan evvelki ümmetlere nasıl sünnet kılıyor onu doğmamış çocuk? He bana bunu söyleyebilir misiniz? Ya şunu biraz düşünsenize aklınızı. Ya ilim adamısınız, profesörsünüz, yok bilmem nesiniz ya, neyse nesiniz. Utanın ya, utanın, halkın karşısına bu bilgiyle çıkmayın. Aha toz oldunuz şimdi, toz, toz. Tozunuz var mı şimdi? Toz yok. Bitti. Şimdi burada diyor ki Allahu Teala her ümmete, yani Adem Aleyhisselam'ı da farz kılmış. Oradan gelen İbrahim Aleyhisselam'a gelmiş, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Hazreti Muhammed'e hepsine farz kılmış. Kurban hepsinde varmış diyor. Her ümmette diyor. Her ümmette. Şimdi ben sizden rica ediyorum. O eski bilgilerinizi, ilmihal bilgilerinizi bırakın. Gidin benim dediğim tarzda bu ayeti kerimeyi analiz edin. Manasını verin. Kelime kelime manasını verin. Bu kadar kolay. Bu milleti, bu halkı yanlışa sürüklemeyin. Yakışmıyor bize. Hocayız. Biz hocayız. Bu millet bizim ağzımıza bakıyor.
Ne dersek onu yapacak. Şimdi bakın size ayeti kerimeyi didik didik ediyorum. Canım, canlarım, her ümmete kurbanı farz kıldım. Ayetin birinci bölümü. Niçin? Bu soruyu soracağız. Öyle değil mi? Niye? Bunu bildiğimiz için Allah kendisi cevaplandırıyor. Biz daha bu ayeti okumadan, doğmadan Hazreti Peygamber döneminde bu ayetin ikinci bölümünü niçin kurbanı farz kıldığını anlatmış. Anlatmış. Bak ne diyor? لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Anmanız için, anmaları için her ümmet benim ismimi anacaklar. Demek ki bir zikir ibadetidir. Kurban ibadeti bir zikir ibadetiymiş. Bak ayet söylüyor, ben demiyorum. Allah'ın ismini anmak için. Ne üzerine? Alâ mâ razakahum, onlara rızık verdiğim rızık min behimetil en'am. En'am denen hayvanlardan onlara rızık olarak verdiklerimin üzerine benim ismimi anmaları için kurbanı bütün ümmetlere farz kıldım. Şimdi ben size Allah aşkına söylüyorum, hoca kardeşler. Hepiniz benim talebem sayılırsınız. Arkadaşım pek kalmadı. Ya gidin bu ayeti açın. Ya açın da anlatıyorum onu size, siz de gidin açın. Manayı veriyorum size. Şimdi burada iki tane hayvan kelimesi kullandı. Behime hayvan demek, en'am hayvan demek. Niye? Yani behime hayvan olduğuna göre en'amı bir daha niye kullandı? En'am Kurban kesilecek hayvanları ifade ediyor. Yani çifte tırnaklı, dört bacaklı, otobur, bak otobur olacak. Yani etobur hayvan kurban kesilmez. Ona da hayvan denir. Ama kesilmez. Otobur olacak, geviş getirecek, dört ayaklı olacak, çifte tırnaklı olacak. Buna en'am denir. İşte bunlar kim? İşte koyun, keçi, inek. Bir daha söylüyorum. Çifte tırnaklı, dört bacaklı, otobur ve geviş getiren. İşte bu hayvana en'am denir. İşte kurban olacak olan hayvan budur. Bunu Allah kelimeyle ifade etmiş. Biz zannettik ki ilmi hallerden öğrendik onu. Öyle zannettik onu. Ayette var ya. En'am kelimesi ayette geçiyor. Ama ayet en'amın manasını bilmek gerekiyor. Anlıyor musun? Onu bilmek gerekiyor. Bu en'am denen kurban kesilecek hayvanlardan onlara rızık olarak verdiğimin üzerine benim ismimi ansınlar diye kurbanı her ümmete farz kıldım. Şimdi bunu bir kere daha burada bitirelim yani bu konuyu. Hala dedikodular var. Hala kulağıma geliyor. Hala telefonla soruyorlar bana. Yok şu hoca böyle dedi. Yok o hoca böyle dedi. Yok kurban var mıdır? Yok o sünnet midir? Vacip midir? Yani bir sürü hezeyan hala çözememişiz. 21. asırdayız, hala kurbanın ne olduğunu bilmiyoruz. Ya böyle bir dünya var mı? Devam ediyor. Fe ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız tektir. Ha. Ne demek bu şimdi? Kurbanın konması gönlümüzdeki sahte tanrıları kesip atmaktır esas amaç. Amacı budur.
Yani gönüle Allah'tan başkasının girmemesini sağlama ibadetlerinden biri kurbandır. Onun için burada diyor ki sizin ilahınız tek Allah'tır. O zaman ne olacak? Felehu eslimu. Ona teslim olun. Demek ki kurban aynı zamanda Allah'a teslimiyetmiş. Hem zikirmiş, hem gönülden sahte tanrıları çıkarıp atmakmış, hem Allah'a teslim olmakmış. Eğer bunları yaparsanız diyor Allah, ve beşşiril muhbitin. O zaman muhbitlere müjdele. Muhbit ne demek? Muhbit. Allah'a kayıtsız şartsız boyun eğen, ona yönelen, kayıtsız şartsız Allah'a boyun eğen demektir. Şimdi mesele anlaşıldı mı? Yani kurban ibadetinin ne olduğunu, niçin konduğunu anlattık. Yani kurban ibadeti bir kan akıtmak, et yemek meselesi değil. Onun fonksiyonu büyük. Bir defa Allah'ı zikretmek o hayvanın üzerine. Bu çok önemli. İki, tevhid inancı. Gönülden sahte tanrıları çıkarıp atmak, onları kesmek. Esas kesmek o. Sonra Allah'a teslim olmak. Sonra Allah'a kayıtsız şartsız boyun eğmek. Şimdi gördünüz mü şunları şimdi? Şu dört tane kurbanın getirisi. Yani kurbanın getirdiği fonksiyon, işlevi, kurbanın işlevi, görevi. Şimdi bunu anlattık. Şimdi diyorlar ki işte kurban var mı? Efendim ben kurbanın etini verdim, gitti Afrika'ya.
Ben gönderdim onu başka bir yere. Hayır efendim. Hayır efendim. Kurbanı mümkünse sen veya senin vekilin görecek kesildiğini ve sen o etten yiyeceksin. Nereden çıktı bu? Nereden çıktı? Aha, ayet 36. Devenin nasıl kesileceğini anlatıyor burada. Ayetin o kısmını almayayım. Ama aşağısında fekülü minha, o kurbandan siz yiyin. Ve et'imul kani'a, ve doymuş komşuna da verin. Vel mu'ter, fakire de verin. Şimdi Allah oturmuş, bazılarının dediği gibi kurban yok, olmayan kurbanın etini dağıtıyor. Düşünebiliyor musunuz? Değerli kardeşlerim, şu kafalara düşünebiliyor musunuz? Şu kafaları düşünebiliyor musunuz? Bu ayetlere hiç bakmadan konuşuyorlar ya. Allah lillah aşkına ya. Yazık bu Kur'an'a ya. Allah oturmuş bizim kurban etimizi üçe bölüyor. Kendisi bize bırak. Diyor ki ha bu kısmı, bu payı sen yiyeceksin. Bundan yiyeceksin. Ha bu payı da komşuna vereceksin. Doymuş komşuna. Ha bu payı da fakire vereceksin. Şimdi bakın 28. ayette ise hac kurbanını anlatıyor. Bak sayfanın bu tarafında hac kurbanı, bu tarafında bizim kestiğimiz kurban. Şuna bakar mısın? Şuna bakıyor mu hocalar? Orada diyor ki fekülü minha ve at'imul ba'isel fakir. Sen yiyeceksin diyor haçta kurbanın etinden. O bir payını fakire vereceksin. İkiye bölüyor. Hac kurbanının etini ikiye bölüyor. Bizim kestiğimiz kurbanın etini üçe bölüyor. Olmayan kurbanın etini dağıtıyor Allah-u Teala. Düşünebiliyor musun? Yani böyle bir dünya var mı? Ya yazık, yazık. Adamlarda bilgi yok, bilgi. Yok eğer inadına yapıyorsa ihanet ediyorlar dine. Kur'an-ı Kerim'e ihanet ediyorlar.
Şimdi demek ki değerli kardeşlerim, iyi bakın ben söylüyorum size. Fekülü minha, o etten yiyeceksin. Ve at'imul kaniye, doymuş komşuna vereceksin. Vel mu'ter, ve fakire vereceksin. Üçe bölüyor Allah. Hac kurbanını ikiye bölüyor. Bizim kurbanımızın etini üçe bölüyor. Kim bölüyor? Allah, biz değil. Ha, öyle şey yok. Allah bölüyor. Bit. Ve ardından diyor ki 37'de len yenâlellâhe luhumuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ mink. Olay bu. Damgayı vuruyor. Bu ayetle noktayı koyuyor. Diyor ki Allah Teala, sizin ne etleriniz ne kanlarınız bana asla ulaşmaz. Bana sizin takvanız ulaşır. Kurbanı kesmekle olan ihlasınız, kazandığınız manevi oluşum bana ulaşır. Yoksa ben sizin etinize ihtiyacım yok. Kanınıza ihtiyacım yok. Olmayan bir kurbanın kanından, etinden bahseder mi Allah? Bakar mısınız şimdi şu adamlara? Şu konuşulan laflara bakar mısınız? Demek ki Allahu Teala bizim namazımıza ihtiyacı yok. Orucumuza ihtiyacı yok. Allahu Teala bizim takvamıza ihtiyacı var. Ona takvamız ulaşacak. Allah'a. Tabii canım. Kurbanda da öyle. Kurbanda da takvamız Allah'a gidecek. Allah'a ulaşacak. Şimdi değerli kardeşlerim, beş aşağı beş yukarı ben size tabii İbrahim Aleyhisselam'ı anlatmak gerekirdi filan bir sürü şeyler var. Ama ben size <coughs> bayramınızı tebrik ediyorum. Sıhhat afiyetle geçmesini diliyorum. Kurbanlarınızın Allah tarafından kabul edilmesini diliyorum. Duam sizinle beraberdir. Allah'a emanet olun. Selam, saygı ve sevgilerimi sunuyorum efendim. Hoşça kalın.